Abi köyün ismi ne?
Hümmet Hocalar. Onlara hiç varmaz biz.
Sizi görüyorum ben, sizi hep çekiyorsunuz köyleri.
Bak görüyor musun?
Ben sizi hep köyleri çeker, sen hep görüyorum.
Vardır buradan mı? Buradan mı?
Buradan çeke çeke.
Bizi de çekin bari. Bir de macırız diye olmuşuz yerlisi Türkiye'nin.
Kan oradan, kan buradan. <laughs> Ne yapacaksın?
Yani.
Bu macırcadır, ben bunu hep izliyorum. Zaten bak bana da kısmet oldu ha.
<laughs> Soyu inkar edemezsin. Tavuktan kaz çıkacak hali yok.
Suriyelilere yardım ettiği kadar bize macırlara ediyordu.
Ha ha. Tam öyle.
Bankalarda Suriyeli, hastanelerde Suriyeli, bilmem nerede Suriyeli. Tepişme yok. Erdoğan veriyor parayı böyle veriyor.
Şimdi
Bir veren okula koydular bizi. Okulu ikiye bölmüşler. Birinde kayınçım, birinde ben.
Mikrofon sesi geliyor.
O be komşu var, o müziği salıyor, eğleniyor orada tek
Komşu.
ama
başına.
İnek sesi çıkarmaya uğraşıyor. <laughs> Durdu mu motor? Çalışmıyor mu şu an?
elbette öyle.
Biler bilmez macırca konuşuyoruz, gidiyoruz işte, hiç değiştiremedik. Türkiye'ye vardık,
Ne macır dil.
Olsun be.
Senedir ben değişmedim.
geliyor gidiyor, konuşamıyoruz işte.
Gelir gider ne yap?
Geliyor gidiyor, bizim
<laughs>
Şimdi yalan yok zaten. Doğru dürüst.
macırlardan çok ucu yapmaca konuşuyorlar, geliyor gidiyor. Yapamıyorsun işte, konuşma. Geliyor gidiyor da ben gibi geliyor gidiyor.
De gitsin, doğal olsun.
Kurmaca.
Evet, yol üzerinde Cebel'e doğru giderken yine güzel bir köy gördük. Çekmeye devam ediyoruz köyleri. Köyün ismini bilmiyorum ama bir tane abimiz duruyor orada motorda. Onunla bir konuşalım bakalım nedir bu köy. Görüyorsunuz daha tepelere kadar evler yapmışlar. Gayet de güzel gözüküyor. Çeşme var burada. Abi köyün ismi ne?
Hümmet Hocalar.
Hümmet Hocalar.
Evet, çırpıcı.
Köyleri çekiyorum ben. Dedim geçerken bunu da çekelim. Bursa'dan geliyoruz biz. Babam Almalı'dan.
Almalı'dan. Kimlerden? Baban kimlerden? Almalı'dan. Annem de Almalı'dan ama karşıdan Şerifoğullar'dan.
Ha Şerifoğulları taraftan, karşı taraftan.
Karşıdan.
Bizim Şerifoğulları'nda enişte vardı, İbrahim enişte.
Ben annem oradan ben hiç varmadım onlara.
Sen hiç varmadın bilmiyorsun.
Hiç varmadım. Ben 52 yaşında dayıla 78'e gitti Türkiye'ye.
Tamam. Ha.
Onlara hiç varmadık biz.
Sizi görüyorum ben, sizi hep çekiyorsunuz köyleri.
Bak görüyor musun?
Nasılsın abla?
İyi, ben seni hep görüyorum, hep çekiyorlar.
İzliyor musun bize?
Bak ondan almalı dedin, nenem almalıdan.
Almalı'dan mı?
Ne?
Tamam, babam Almalı'dan zaten, oraları da çektik.
Nenem değil, anam, nenem. Anam olmalı.
Anam da almalıdan, nenem de almalıdan işte.
Aha ya. Ha.
Ben Almalı'dan cami yanındanım.
Bu karşıdan bu şeyden be.
Mustafa dayım var, Fehim dayım var, onlar hep Tırgoviç'ten Türkiye'ye kırklar elinde. Onlar şimdi eski
Ha.
Almalı'dan caminin yanında bir tane gelin vardır.
macır.
Buradan mı?
Ben sizi hep köyleri çeker, sen hep görüyorum.
Yok ama bir şey çekiyorum da.
Gene bir sürü gittik köye çektik.
Şey.
Valla bizi de çekin bari.
Buradan çeke çeke geliyoruz.
İşte ondan geldik durduk, abiyi gördüm hemen çekelim dedim.
Dolaşalım dedik. Ben dedim bunu görelim.
Erol'un hanımı Almalı'dan o şeyden değil mi? O Aysel. Aysel nedir adı? Gelin adı? Caminin oradan.
Ama ben onu hiç bilmem. Amba gidirdik o Almalı'ya, kufalara baka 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 neneme bayram. Şeker gezmeye birinci Almalı'ya giderdik.
Evet.
En son kendi köyümüzü gezerdik.
Çok güzel Almalı, çok doğa harikası.
Almalı meşhur bizim ya.
Buraları da öyle çok güzel. Şeye gittik, Gırbişte'ye,
Ama nasıl? Bu ev sizin mi? Siz burada mı
Ha.
Sırtköy'e.
oturuyorsunuz? Burada mı oturuyorsunuz?
Biz Türkiye'liyiz, biz Türkiye'liyiz,
Ablam burada kalıyor.
Ha peki.
İnegöl'deniz biz.
Bizde Nilüfer Göçmen Konutları. Ama geliyoruz çekim yapmaya. Dün geldik gene. Başladık çekimlere, köyleri dolaşıyoruz bir bir.
Ben seni hep görüyorum zaten, hep çekiyorsun köyleri.
Ama ne yapacaksın abla?
Bak bize de kısmet oldu.
Kısmet oldu.
Abla.
Çıkacak YouTube'da yine. Köyün ismi Hümmet Hocalar.
Himmet Hoca Sırkvitsa.
Hümmetçioğlu, Bulgarca Tsarkvitsa.
Sırtbissa. Cebel'e doğru gidiyoruz şimdi.
Al.
Ha gidin buraya ödemiş o cebe.
Zaten Cebel'e gidiyoruz. Tepe altına dediler, ile git dediler bana tepe altına.
Tepe altına çok istek geldi.
Onun için gidiyorum tepe.
Git dediler orada.
Tepe altına gidiyorum.
Şimdi ayın 23'ünde Mişvay'ın günü var.
Ha işte onlara gitmek lazım. Etkinlik ne var diyorum mesela.
Evet, etkinlik var şimdi ayın 23'ünde.
Ama 23'ünde kam oraya bir tane bir şey yazdı. Onlar teze bir şey yapıştırdı ama nedir kim ne? Bak orada duran orada.
Evet, çekelim onları bakalım neymiş. Gırbiş'te de mevlid varmış.
Evet,
Temmuz 2'de.
Gırmış değil.
Aladağ'da, Aladağ'da.
Gırmış değil. Alada da var.
Aldağ'da varmış ama biz onu yaşamadık.
Aa dedi, nerede kaldım be dedi.
Bir iki gün yaşadık.
Adam Şaban abimiz var orada, Sami abimiz var, Mustafa abimiz,
Aladağ ama.
Bugün tanışmadık.
tanıştık. Çok iyi insanlar. Dedi neden gelmedin ya dedi buralara.
Almalı. Almalı var. Hiç yok ya Almalı.
Onlar da izlemişler Almalı'yı.
O şey arabalar bıraktın yine gene yarım saat yol
Son defa şey vardı. Bir tane oraya otel yaptılar. Baseyne yaptılar.
Ya otel bizim tarlaların dibinde otel.
görüyor musun? Çok uzakmış.
Ben caminin altındayım zaten.
Ha oraya son defa oraya basenlere vardı. Torununu alan.
Bizim tarlaların dibinde otel. O aralar hep bizim otelin altları falan.
Ha.
Ama oraya ancak araba olur abla.
Siz eski gitme mi Türkiye'ye?
Valla babam oraya eski 71'de gitmiş.
71 Haziran 9'da gittim.
Macırız diye siz bir de macırız diye olmuş siz yerlisi Türkiye'nin.
Kan oradan, kan buradan. <laughs> Ne yapacaksın?
Bir yer.
Macirce konuşuyor, görüyorsun değil mi?
Bu macırca da ben bunu hep izleyeyim zaten, bak
Tamam.
<laughs>
bana da kısmet oldu ha.
Gidecek gene macırdır.
Hep macir.
Macır macırdır.
Adı macir.
Ha, göçmen.
<laughs>
Ya anne baba macır mı? Biz de macırız.
Ancak evet.
Soyu inkar edemezsin.
Demezsin. Tek Türkiye'de.
Tavuktan kas çıkacak hali yok.
Buradan her şeyler geçiyor, bak motorculara bak.
Bunlar şeyde memlekete geliyor bunlar.
Aa. Nereden gelmiş onlar ya?
Dağdan geçiyor onlar, dağdan hiç yoldan gitmiyor.
Vay vay vay.
Ya motora bozulmuş.
Ha.
De tık yok.
Dururken durup dururken.
Isıcaklar. Herhalde orada ısıcaklar. Şey. Aküyü açmam lazım. Şimdi bisiklete gideceğim şöyle.
İyi oldu sizinle de görüşmemiz.
Köyleri çekelim, tepeleri de.
Çok yol ben
Çok memnun olduk yani.
Çok memnun olduk.
Almalı'dan.
Geçerken bir duralım dedik burada.
Ben Almalı deyince Durkan ben bizim de soyumuz sopumuz Almalı'dan.
Soyumuz olsa zaten tanımıyorsun ki. Ne dayıyı bilirsin ne şeyi bilirsin.
Ya işte.
Kimseyi bilmezsin ki.
Hakikaten öyle. Akrabalıklar biraz gitme gelmeler bitti.
Ha, ben kendim 52 yaşına.
Türkiye'ye ayırdı.
Ben şimdi dayımı görsem ben bilmem.
Peki işte gidip gelmek çok
Ama Türkiye
Bilmem.
önemli.
ayırdı, Türkiye ayırdı.
Hayır, o Türkiye ayırdı. O akrabalığı Türkiye ayırdı.
Türkiye ayırdı. Öteki türlü burada olsan gene varıp gelerdik.
Burada olsa akrabalıklar devam ediyordu. Ama
Gittik 90
Tabii tabii.
Türkiye'de bu
Doğru doğru.
senesinde hepimiz ekmek peşinde.
akrabalıklar
Çalış, çalış, çalış.
hepsi kapandı.
Burada hayat nasıl peki?
Hayat devam ya.
Bu kardeşim işte burada duruyor.
Hayat devam.
Biz yaz günü
Yurt dışına varıp geliyoruz.
Emekli oldunuz.
de burada duruyoruz.
Niye emeklisi? 52 yaşında emekli olur mu?
Olur be ya, 30 yaşında oldu ya bizim gelin Türkiye'de.
Oho, emekli adam. Emekli ancak.
Ben de 47 yaşında emekli oldum işte.
İşte onu diyorum, baksana.
90'da gittik, 21 sene
Yok yok yok.
Ha?
çalıştım, emekli oldum. Bu kardeşim burada yaşıyor.
Ne güzel. Tamam.
Türkiye'de olursun. Burada imkanı yok. Burada ancak meşenin dibine vardı mı?
Almanya'da çalışıyor.
Başka yok.
Ama Almanya'da para kazançlar daha iyi herhalde.
Almanya'da çalışıyor.
Ama
Ama
Var.
herkes kendi bilir tabii.
Var.
iş alır, iş alır.
Alman büyük yerin büyük adam.
Gelip de görmek lazım.
Ha diyecektim şimdi.
Gelip de görmek lazım ha.
Gitmedik.
Ya uzaktan davulun sesi hoş
Kolay.
Öyle çok para var.
gelir. Gidip oradaki zahmeti katlanan bilir.
Demesi kolay. O adamlar nasıl katlanıyor acaba?
Millet iyi şeyleri görüyor sadece, öyle olmuyor.
Nasıl hayat sürüyor orada?
Buruk.
Zahmet de var.
Onlar çok önemli bizim için.
Askeriye gibi, askeriye gibi.
Bir gün buruk saatı.
Öyle.
Bizim gene en azından Türkiye'de 8 saat çalışıp gelirdik evimize.
Hem gelirdik, daha huzurlu olurduk.
Mesai olursa olurdu. Evet, evet.
Çocukların yanında daha huzurlu ekmek yiyorduk.
Belki zahmet çektik ama erken emekli olduk en azından.
Ama oradaki hayatı bilemiyorum şimdi. Bizim görüp güzel yani. Güzel.
Güzel yani.
Maaşımız da güzel. Edecek herkes versin yeter.
Maaşta zam yaptı gene, ne kadar zam yaptı bilmem ben.
Ya ne kadar yaparsa bu adam
5500'e çıktı galiba.
Ha?
bizi zaten
5500'e çıktı galiba.
Orada yaptı. Burada olaydı ne olacaktı?
Bunlar tutturmuşlar Erdoğan demem euro.
Her gün her şeye zam yapıyor.
Ben o Erdoğan'ın yerine olayım Kılıçdaroğlu'ya vereyim. 6 ayda Türkiye'yi temelden bir yapsın. Bir daha göster Erdoğan kimmiş?
Erdoğan sana kızma, Erdoğan'a Suriyelilere yardım
Ha ne yapacak Erdoğan?
Ha, ha.
ettiği kadar bize macirlara ediyordu.
Tam öyle.
Suriyeli'ye gele diğeri Bulgaristan'la. Ne yapacak adam?
Şimdi bak.
Biz bağladım, ben 3 günle işbaşı yaptım.
Ne yapacak adam? <laughs>
3 günle işbaşı yaptım. 8 aylıktı benim kızanım biri 5 yaşındadı. Gece gündüz tabii evlere kapayıp da fabrikalarda çalışıyor. Suriyeli, hani bankalarda Suriyeli, hastanelerde Suriyeli, bilmem nerede Suriyeli, parka var ya Suriyeli.
Ne yapacak adam var?
Tepişmeye yer yok.
Hı hı.
Tepişme yok. Çünkü Erdoğan veriyor parayı böyle veriyor.
Yok yok. Şimdi onu da bırak. Sonra çok da pislik yapıyorlar. Yani pislik çok yapıyorlar.
Ya
Tabii sonuç.
Bu da var.
bizim onlar macirler başın tepesinde gezdirsin. Bak gerçekten Türkiye bizim macirler vardı insan oldu.
Tabii, tabii.
İki minibüs vardı. Biz İnegöl'ün köylerine gittik. Köylerine İnegöl'ün Akhisar'a gittik. Bir köye bir veren okula koydular bizi. Bir göz okul, bir okulu ikiye bölmüşler. Birinde kayınçım, birinde ben. İnegöl'e gitmem minibüs yok. İki minibüs vardı. Şimdi git bak ne oldu Akhisar.
O Akhisar. Bizim imam da Almalı'dan imam vardı. Bizim imam oraya gitti.
Hani
O orada kaldı, orada öldü yani.
Ha, Almalı kocası mı?
Hoca.
Ha ya onun çocuğu ya.
Sabram Hoca.
çocuğu vardı Topallayadı rahmetli oldu.
Ha, toparlıyordu. O
Ya öldü
Ha.
da çocuk da ölmüş ya.
o öldü.
Ya.
Öldü o öldü.
Onun çocuğu da ölmüş ya.
Ya öldü o.
Bak tanıyorsun imamı falan
Ben de tanımam.
Abi
Ben kendim 3 yıl
tanıyorsun.
tam.
kaldım. Orada döndük işte orada 3 yıl kaldım. O çocuğu tanıyorum. Çocuk kim olduğunu biliyorum.
Evet.
Akhisar bizim önceden çok macirdi de şimdi sattılar çok evleri de. Karıştı, çok karıştı.
Yukarıda ne oluyor?
Yukarıda bir sesler geliyor. Okuldan mı geliyor? Okul var herhalde.
Yok, okul yok ki burada.
Mikrofon sesi geliyor.
O şeydir o.
O be ya, bizim komşu var, o müziği salıyor, eğleniyor orada tek başına.
Ha, komşu. Ama müzik...
Çocuk bağırıyor galiba.
Muhammed, Muhammed.
Muhammed değil o benim Muhammed'e. Ramazan o mikrofonu çocuğa verdiysen mikrofonda çocuk oynuyor.
Evet, çocuk oynuyor galiba.
Aynen.
İnek sesi çıkarmaya uğraşıyor. <laughs>
Köy şenlendi.
Motor yok. Bu motor ne olsun durup kalıyor.
Sıcağı niye bırakıyorsun sen?
Şarj
Durdu mu motor? Çalışmıyor mu şu an?
Tık yok, tık yok.
şeydir onlar şarj.
Allah Allah.
Ama akü düşük, akü düşük.
Akü düşük, aküden.
Aküdendir o.
Neyse bize müsaade.
Tamam.
Hadi çok konuştuk.
İyi oldu görüştüğümüze memnun olduk.
Çok iyi oldu be.
Çok iyi oldu.
Çok teşekkür ediyoruz yani. Allah razı olsun.
Teşekkür ettik. Kırcaali yazdım bizim kanal. Let's Go Bro kanalı. YouTube'dan yazınca çıkıyor. Zaten ablamız takip ediyor.
Ben
Sen de takip et abi.
Koblani de çeken hep göreyim ben seni,
Şerifoğulları'nı çekiyoruz.
İnşallah.
Koblani, Moblani çeken hep göreyim ben seni. Bak bana da kısmet oldu.
Ha, Kobilyani çek. Tabii sen de artık...
Ben Almalı deyince koştum, bizim dedim akrabalar mı geldi ki acaba dedim ben.
<laughs>
<laughs>
İyi, şimdi daha iyi güzel izlersin yani.
Tamam.
Bu önümüzdeki aylarda girecek vizyona. Hani kesilmesi, biçilmesi, yapılması Kırcaali'den.
Orada dayılar da göre bak bu orta şey varmış yani.
Hepsi görecek.
<laughs> Tamam. Hikmet.
Hikmet abi, Ayten abla çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Ben Ayten Sönmez. Ha.
Tamam.
Vallahi ne iyi oldu ya bak.
Vallahi manaca tanışmış olduk hem.
Manacak biz de
Kime niyet, kime kısmet.
Elbet. <laughs> Elbette öyle.
bile bilmez macırca konuşuyoruz gidiyoruz işte, hiç değiştiremedik.
Ne macır dil
Türkiye'ye vardık dilimizi hiç değiştiremedik ha.
Olsun be. <laughs> Bu dilin de
Ben de içmedim daha 50 senedir ben de içmedim.
Geliyor gidiyor konuşamıyoruz işte.
gelir gider ne yap?
Ama dil değişir mi sen dil?
Geliyor gidiyor biz.
Şimdi 51 senedir ben de içtiremedim. Yalana alışamadım orada. Yalan hiç söylemek yok bizim
Yok.
Ama bir de bizim macirlerden çok ucu yapmaca konuşuyorlar.
macirlerde yalan yok zaten. Doğru dürüst.
Geliyor gidiyor. Yapamıyorsun işte, konuşma. Geliyor gidiyor de ben gibi geliyor gidiyor.
De gitsin, doğal olsun.
Vurmaca. Tamam.
Hikmet Tamam.
Çok teşekkür ettik.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, hadi görüşürüz.
Çok sağ ol abi.
Teşekkür ediyorum.
Çok
Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Görüşürüz. Hayırlı yolculuklar size.
Görüşmek üzere.
Hadi iyi günler bakalım.
İyi günler, sağ olun.
Hadi size de iyi günler.
İyi yaşam sizlere burada.
Hadi çekin buraya aşağı.
Hadi iyi insanlarsınız çok.
Hadi sağlıcakla kalın. Hadi bakalım baba. Hümmet Hocalar köyünü çektik. Çok güzel bir köy.
Az ileride şey var, tabela koyacaksın orada ileride tam girişte.
Tamam, onu da bir çekeyim bakalım.
Ben bunu dudağa bırakayım, bu beni bıraktı bunu.
Evet abi, o biraz tamir istiyor gibi. Anlamıyoruz, anlasak onu. Let's Go Bro tüm hızıyla köyleri çekmeye devam ediyor. Her köyden sağ olsunlar takip ediyorlar. Hangi köye girdiysek izleyenler çok fazla. İlginiz için teşekkür ediyoruz. Bu ilgiyi karşılıksız bırakmayacağız. Her yeri çekeceğiz. Bir gün sizin köyünüze de geleceğiz. Takip edin, destek olun. Hoşça kalın.